Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz doktor, öğretim üyesi Sayın İsmail Aslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ee, ben İsmail Aslan, e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda S F A Ar-Ge e, Özel Sağlık Hizmetleri'nde Teknopark'ta yönetim kurulu üyesiyim. Ee, eczacıyım. E, yaklaşık on beş yıldır eczacılık yapıyorum. Ee, genel olarak bu şekilde kısaca.
Evet. Ve e, son sekiz aydır da Covid'le çok ciddi bir mücadele içerisindesiniz, değil mi?
Evet, e, esasında Covid on dokuz iki bin on dokuzun sonunda başladığı andan itibaren biz de bu projelerde yer aldık. E, sağlık çalışanı olduğumuz için. E, ülkemiz ve bütün dünya zor bir dönemden geçiyor bildiğiniz üzere. Biz de bu süreçte Covid on dokuzla ilgili, e, ciddi çalışmalar yaptık. E, probiyotikli, e, dezenfektan kremler, probiyotik ürünleri, e, lipozomal gıda takviyeleri. Çünkü, e, biliyoruz ki Covid on dokuz, e, belli bir yaş grubunun üzerinde etkili olan ve temelinde de bağışıklık sistemini hedef alan bir hastalık, bir virüs. Ölüm oranlarına baktığımızda yüzde üçe varan ölüm oranları var. Ve bu dönemde bağışıklığımız çok önemli. Kendimizi ne kadar, e, iyi koruyorsak, e, mesafe, maske, temizlik haricinde kendimizi, e, nedenli, e, iyi bakıyorsak, e, probiyotiklerle, gıda takviyeleriyle veya immün sistemimizi güçlendiriyorsak Covid on dokuzu hem yakalanmıyoruz hem de yakalandığımızda semptomları ayakta getirebiliyoruz.
Evet. İşte e, bu gerçekten son derece önemli çünkü bütün dünya bu virüsle e, çok ciddi anlamda e, silkelenirken, perim perişan olurken siz diyorsunuz ki bu ürünlerle birlikte ayakta geçirilebilir.
Şöyle söyleyeyim, e, S F A Ar-Ge olarak biz yaklaşık iki yüz altı tane Türkiye'deki güzide kuruluşa hizmet veriyoruz. E, bunlar arasında, e, tabii ki Covid ile mücadelede etkin olan, e, bazı markalarımız var. E, bunlardan bir tanesi işte lipozomal C vitamini.
Hı hı.
E, Türkiye'de çok bilinen bir teknoloji değil lipozomal C vitamini. C vitamini Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan çalışmalarda Covid on dokuz hastalarına yüksek dozda verildiğinde hastaların Covid on dokuzu daha çabuk yendiği gözlemlenmiş. Yine lipozomal D vitamini, D vitamini takviyeleri kullandığımızda Amerika'daki klinik uygulamalarda, Clinical Trials nokta gov'da vardır bu web sitelerine girdiğinde izleyenlerimiz rahatlıkla görebilir. Yüksek dozda D vitaminin lipozomal olarak verildiğinde kovid on dokuza bağlı işte A C iki reseptörlerinin inaktif olduğunu, kovid on dokuzu daha hızlı yendiğini bilimsel olarak göstermişler ve ölüm, ölüm oranlarında azalma gözlemlenmiş. En, en daha en risklisi de şu, kovid on dokuz hastaları biliyoruz ki entübasyona gidiyor. Entübe olarak hayatını kaybediyor maalesef. Bu dönemde biz yaptığımız çalışmalarda, firmalarımızla beraber yaptığımız çalışmalarda işte Lipo C olsun, Lipovit C olsun, lipozomal ürünlerin son derece başarılı sonuçlar aldığını gözlemledik. Sadece bu yetmiyor. Şimdi e, insan metabolizmasında en önemli faktör ikinci beyin dediğimiz bağırsaklarımız, mikrobiyotamız. Bağırsaklarımızı ne kadar iyi korursak immün sistemimiz o denli ayakta kalıyor. Bunun da en önemli faktörü probiyotik replasmanı. Probiyotikler dediğimiz aslında küçük işçi işçilerimiz, mikro işçiler bunlar. E, toplumda çok yaygın bir şekilde olan bir rahatsızlık var. SIBO dediğimiz e, Small Intestine Bacterial Overgrowth, yani e, ince bağırsaklarımızın e, düzensiz bir şekilde çalışması, anti, anti, antibiyotik kullanımına bağlı olarak bünyemiz e, son derece kötü bir hal alıyor. Şöyle bir detay vereyim Sema Hanım size. Bir antibiyotik kullanan biri, antibiyotik kullanan bir hasta bir yıl boyunca mikrobiyotası düzelmez.
Hı hı.
Bağırsakları düzelemez. Dolayısıyla probiyotik replasmanı yapmanız gerekir. Yurt dışında gelişmiş olan ülkelerde, e, gelişmekte olan ülkeler de buna dahil, bazı ülkelerde antibiyotik kullanımının hemen yanında probiyotik replasmanı yapılır. Probiyotik desteği yapılır. Çünkü probiyotik antibiyotiğin yok ettiği veya işte yıktığı mikrobiyotayı düzenler. Peki Covid ile olan ilişkisi ne? Biraz bundan bahsedeceğim.
Evet.
Koronavirüs immün sistemi hedeflediği için eğer ki siz bağırsaklarınızdaki mikrobiyotanız iyi çalışırsa insanlarda sadece beyin olarak değil, bağırsak bariyeri de vardır. Bağırsaklardan emilim artar. Bağırsakların da sağlam çalışması immün sistemimizi destekler. Birçok problemde insanlar e, bağırsakları düzgün çalışmadığı için, yani probiyotik replasmanının yeterli oranı, prebiyotikleri ve probiyotikleri. Biliyoruz ki probiyotik sonuçta canlı mikroorganizmalar.
Hı hı.
Prebiyotik de lifler, yani onların e, beslendiği maddeler, prebiyotikler.
Hı hı.
E, bizim güzide markalarımızdan bir tanesi Preobio. E, bunu başardı. beş tane ürünle, e, Preo kefirle, Preo yoğurtla, Preo Kids'le, Preo Pet'le ve Preo Fit'le bunu başardı. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü koronavirüsle gerçekten ilgili.
Evet, lütfen. Evet.
Belki e, ticari bir sunum gibi görünebilir ama insanların burada kullanımında son derece fayda var. Birinci farkındalığı Türkiye'nin, Türkiye coğrafyasından yerli ve milli dediğimiz bir kavram. Yerli izolatlarla, yani Kırklareli'nden tutun Hakkari'ye kadar, Muğla'dan tutun Kars'a kadar Türkiye coğrafyasındaki on iki bin noktadan on iki bin probiyotik koleksiyonuna sahibiz. Bu on iki bin koleksiyon, on iki bin probiyotik türünden S F A Ar Ge olarak biz özenle seçtiğimiz probiyotik türleri Preobio'nun içerisine koyduk.
Hı hı.
Bunların içerisinde tabii çok detay vererek e, izleyenlerimizi de boğmak istemiyorum ama çok özet olarak söyleyeyim. Herkes yoğurt mayaladığını düşünüyor, mayadan maya yaptığımızı. Halbuki endüstriyel mayalar şu anda sağlığımızı olumsuz etkiliyor. İnsanlar yoğurt kullandığı halde e, mikrobiyotaları tam olarak desteklenmediği ve kaynağı yabancı olduğu için kaynağı yabancı olduğu için maalesef e, bizim mayamıza uymuyor. Maya uyuşması, maya tuttu mu diye bir söz vardır.
Evet.
Hatta kısaca bir şey var. Ee, bir sinema filminde kısa bir anekdot vardır. Ayla filminde bir yüz bir üsteğmen bir kız çocuğunu Türkiye'ye getirmek istediğinde yüzbaşı ona müdahale etti. Dedi ki bir fidan dedi kendi toprağında büyür. Daha doğrusu her fidan kendi toprağında büyür. Dolayısıyla biz kendimize ait olmayan bir coğrafyadan probiyotik tüketiyoruz endüstriyel yoğurtları kullanarak. Halbuki kendi coğrafyamızdan kendi probiyotiklerimizi kullandığımızda göreceğiz ki o zaman daha sağlıklı bireyler olacağız. Koronavirüs belki bütün dünyayı etkiliyor ama biz bağışıklığımızı kendi probiyotiklerimizle, kendi kendi mikrobiyotamızı, kendi probiyotiklerimizle desteklersek çocuklarımızda biliyoruz ki son yirmi yıldan beri çok ciddi rahatsızlıklar oluşmaya başladı. Otizm bunlardan bir tanesi. Neden? Çünkü insanlar endüstriyel yaşıyorlar. Türkiye'den besleniyorlar ama Türkiye'nin probiyotiklerini kullanmıyorlar. Çocuklarımıza yoğurt yedirirken çok güvenle yoğurt yedirdiğimizi düşünüyoruz ama endüstriyel yoğurtların hiçbirinde Türkiye'ye ait suşlar, Türkiye'ye ait mikrobiyota kodları yok. Biz burada G D O içermeyen, yani genetiği değişmiş organizma içermeyen türleri belli ve Türkiye coğrafyasından izole edilmiş probiyotikler kullandırarak e, koronavirüste son derece başarılı sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü akademik çalışmalar bunu gösteriyor. Bakın iki bin yirmi yılında yapılmış yüzlerce çalışma var. Probiyotik kullanan, probiyotiği düzgün olarak kullanan kişiler koronavirüsü ayakta atlatıyor. Yani şu demek çok e, belki ütopik ve iddialı bir yaklaşım olur. Probiyotik kullanın, koronavirüse yakalanmazsınız. Böyle bir şey yok ama koronavirüse yakalandığınızda probiyotik eğer kullanıyorsunuz ve immün sisteminiz güçlüyse bu hipotezimiz e, ölüm oranlarına baktığımızda destekleniyor. İmmün sistemi zayıf olan e, özellikle altmış beş yaş üstü popülasyonda ölüm oranı çok fazla. Ama probiyotik kullandığımızda sağlıklı beslenen kişiler koronavirüsü bir şekilde yakalandığı zaman bile konforlu bir şekilde ayakta atlatabiliyor.
Peki entübe olmuş hastalarda, edilmiş hastalarda e, yine ürünler kullanıldığında e, sonuçta az da olsa bir değişiklik e, gerçekleşiyor mu?
Şöyle, e, entübe edilmiş hastalarda, yani çok ağır vakalarda e, lipozomal C vitamini takviye, yüksek doz C vitamininde, lipozomal C vitamininde çok ciddi sonuçlar alındı. İnsanlar e, koronavirüste tabii ki en büyük problem şu.
Herhangi bir virüs gibi yıllarca, çünkü biz e, SARS virüsü geldi bu ülke, ülkemize ve dünyaya, MERS virüsü geldi ama koronavirüsün diğer virüslerden farkı şu, entübe olma riski daha fazla. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum, entübe olan bir hastaya maalesef sadece intravenöz yoldan uygulamalar yapılabiliyor, damardan uygulamalar yapılıyor. Ama ben e, izleyenlere şunu öneriyorum. Herkesin evinde bir damar seti yok. Herkes evinde işte I V intravenöz uygulamayla C vitamini veya işte ilaçları alamayabilir. Ama herkes e, çok çabuk bir şekilde gıda takviyelerini kullanabilir ve bu güvenilir olanları, ben sizin e, aracılığınızla da izleyenlerimize bunu şiddetle tavsiye ediyorum.
Bu da çok önemli değil mi?
Evet.
Güvenilir olanlar.
Evet, şundan dolayı güvenilir. Çünkü herkes bir şeyler üretiyor. Yani milyonlarca mar- marka var ve marka kirliliği var ülkemizde. Benim önerim şu, içeriye baktığınız zaman gerçekten bu probiyotikler e, etkili mi, değil mi, e, neler var? Bakın e, bir şey daha var. E, güvenilirlik, hani kurumsallık. Ben bir üniversitenin öğretim üyesiyim ve aynı zamanda bir laboratuvarın, Teknopark bünyesindeki bir laboratuvarın, aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknopol İstanbul'daki Ar-Ge laboratuvarımızın, S F A Ar-Ge'nin yönetim kurulu üyesiyim. Ee, biz bir protokol yaptık. Yani e, devletimizin güzide kurumlarından biri olan TÜBİTAK'la bir protokol yaptık. Dedik ki biz yerli ve milli Türkiye mikrobiyotasına, Türkiye'nin coğrafyasını çıkarıyorsak, yurt dışından nasıl ki probiyotikler Türkiye'ye geliyorsa biz bütün dünyaya lanse edebiliriz artık. Ve TÜBİTAK burada bizi sonuna kadar destekleyeceğini söyledi. Bu bizim için bir güvendir. İnsanlar e, tabii ki toplum olarak artık etiket okuma alışkanlığımız var. Ürünü elimize aldığımız zaman bu ürünün içeriğinde ne var? Nerede üretilmiş? Hangi şartlarda üretilmiş? Bunlar var. Biz yaptığımız her ürünün arkasındayız. Çünkü e, ta, merdiven altı diye tabir edilen bir sistem var maalesef ve iyi oyuncuların yanında kötü oyuncular da var sektörde, biliyoruz ki. Biz gerçekten iyi oyuncularız ve e, devletimizde de mesela şöyle bir şey var, hani kayıt dışı ile mücadele. Bazen bazen iyi niyetli oyuncularla da bazen mücadele edilebiliyor ama biz e, gerçekten bu sektörde e, akademik olarak iyi oyuncularız. Sanayiye de doğru dirsek teması kuruyoruz. Çünkü e, dokunduğumuz kitlede gerçekten insan hayatı var, sağlık var. Yani e, sadece salt bir para kazanmak açısından, yani bu, sonuçta ilk defa bu probiyotikler bizim bünyemizde üretilmedi. Dünyada başka probiyotikler de var. Türkiye'deki üretilen bu probiyotiklerin farkı ise gerçekten hani e, bizim mayamızda, hani bunların sloganı da şu, bizim kendi coğrafyamızdan, kendinizden biri gibi Türkiye coğrafyasından üretilmiş. Az önce bir örnek vermiştim. Maya tutması, gerçekten mayanın tutması için Türkiye'den besleniyorsak Türkiye'nin probiyotikleriyle kendi replasmanımızı yapmamız lazım. İnsanlarda bugün şişkinlik, e, kilo artışı, yani Preofit diye bir ürünümüz var mesela. Preofit, e, inanın içerisindeki, tabii çok detaya boğmak istemiyorum. Sonuç olarak e, İŞKOLİK programındayız. İnsanları çok çok detaylarla e, sıkmak istemiyorum ama şu örneği verebilirim. İçerisindeki mikroorganizmalar, yani küçük işçiler, mikro işçiler e, Bağırsaklarımızda birikmiş olan yağı, glukozu parçalayarak bizim fit kalmamıza sebep oluyor. Öyle bir noktada, öyle bir araştırma yaptık ki, ki bunların da hani sonuçları gerçekten var, hepsinin dataları var. Her batch üretiminde analizleri var bunların. Bu analizlerle de içerinde gerçekten bu mikrobiyota, bu mikroorganizma var mı? Çünkü standartizasyon son derece zordur. Yani herkes bir şey yaptım der.
Elbette.
Ee, bazı firmalar şunu da söyleyebiliyor. Diyor ki e, tutmadığı zaman bunlar sonuçta liyofilize ürünler. E, mayalama yapmak istediğinizde eğer tutmazsa biraz diyor dışarıdan başka bir yoğurt ilave edin. Yani bu son derece sıkıntılı bir şeydir. Çünkü gerçekten bunun içerisinde maya varsa ya vardır ya yoktur. Biz o kadar güveniyoruz ki yani altıncı aydan itibaren şurada Preo Kids ürünü var mesela.
Aynen öyle.
Hani ben sonuç olarak bunu gururla söyleyebilirim. Çünkü bunların hepsi benim kendi çocuklarım. Kendi ürettiğimiz ürünler. Preo Kids'te e, baktığınız zaman altıncı aydan itibaren çocuklar kullanılabiliyor. Ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi şudur. Özellikle e, vajinal doğum dediğimiz normal, halk arasında normal doğum, kadınla e, teknik olarak vajinal doğum dediğimiz. Bunun dışında yapılan doğumda yani sezeryan doğum. Bu da anormal bir doğum değil esasında.
Evet.
Normal bir doğum ama sezeryan doğumda bebeklerin genel olarak gaz, halk arasında gaz dediğimiz şişkinlik oluşuyor.
Evet.
Bunu engellemede altıncı aydan itibaren, hatta altıncı aydan önce bile bebekler ek gıdaya geçtiği anda bu yoğurdu verdiğinizde herhangi bir gaz problemi oluşmayacak. Neden? Bunun sebebi şu. Annede bulunan lactobacillus, e, işte laktobasiller, anne vajinal florasında bulunan laktobasillerin maalesef maalesef e, sezeryen doğumda çocuklar bunu alamıyor ve dolayısıyla hem dışarıda savunmasız hem de gaz kolik çocuklar doğuyor. Bunlar ileride hani belki immün sistemin zayıflamasına sebep oluyor. Dolayısıyla altıncı aydan itibaren yakında preogeriatri yani yaşlılar için de probiyotikler çıkaracağız.
Çok güzel.
Yani doğumdan başlayarak hayatın sonlanmasına kadar olan süreçte probiyotikler her zaman bizimle. Bunu unutmamamız gerekiyor.
Evet. Doğal bir yolla yanımızda olacaksınız her şeyle mücadele etmek adına, sağlıklı yaşamak adına.
Evet.
Peki ürünlere nasıl ulaşabiliriz? Esas problem burada başlıyor. Ve bir de şöyle bir konu var ki bunu büyük bir samimiyetle soracağım.
Buyurun.
Siz de samimiyetle cevaplayacağınızdan eminim. Bu tür ürünler genelde hep bizim bütçemizi zorlayacak rakamlardadır.
Evet.
Bir, nasıl ulaşabiliriz? İki, bütçemizi zorlayacak doğal ürünler mi?
Şöyle söyleyeyim. Bu ürünler e, preobio nokta com adresinde e, internetten zaten satışına ulaşılabilir. Seçkin eczanelerde yer almakta. Yine Türkiye'nin birçok noktasında şu anda e, distribütörü olan bir e, marka. E, S F A güvencesiyle, S F A Ar-Ge güvencesiyle üretiyoruz. Yani Türkiye'nin probiyotikte tek üreticisi olan S F A Ar-Ge güvencesiyle üretiliyor.
Şimdi pazarlamada bir tabir vardır. Göz hizası ürünler. Göz hizanıza gelen ürünler hem iyi, uygun fiyatlı ürünler, hem çabuk tüketilen ürünler, hem kaliteli ürünlerdir. Dolayısıyla Preobio Türkiye'nin her noktasında göz hizası ürünler olmaya adaydır. Yani fiyatıyla insanlar e, tabii ki sonuç olarak belki ölümsüzlüğün sırrı bile bulunsa doğru fiyata satamadıktan sonra hiçbir değeri yok.
Yok.
Yani kimse satın alamaz. Sonuçta bunun bir ekonomik şeyi olmalı. Yani her şeyi üretiyoruz. Bu arada kısaca e, belki Hülya Kayhan'dan da bahsetmek istiyorum.
Evet, çok da mutlu oluruz.
E, bizim ürünleri kendisi de evet e, sizin de değerli bir e, dostunuz uzun yıllardır bizim de değerli bir iş, iş ortağımız.
Kendisine de sevgiler. Evet. Evet.
E, Hülya Hanım'ın yaklaşık iki yüzden fazla ürününün birlikte geliştirdik. E, beraber bir yol arkadaşlığımız oldu. E, bir markanın bir sloganı var. Aslında bunu söylemek isterim. İyi olanı korur diye. Biz iyi olanı koruyoruz ve iyi olanı destekliyoruz. Yani iki yüz beş iki yüz altı tane firmayla çalışmamızdaki bunların hepsini bugün sayamam belki. S F A, Ar Ge olarak ve bir üniversitenin öğretim üyesi olarak davet edildim buraya. Ee, ama Hülya Kayhan gerçekten Türkiye'de aromaterapi ilk olarak başlatmadı ama aromaterapiyi en uygun yere, en doğru yere getirdi.
Geliştirdi.
Hani bir marka vardı, belki havacılık sektörünü biz başlatmadık ama bir noktaya biz getirdik demişti. Ben aromaterapiyi belki dünyada daha önce vardı ama Türkiye'de aromaterapi olarak gerçekten uçucu yağları, sabit yağları insanların kullanımına sunan, insanlara faydalı olan ve onlara da çok çok özel bir ürün yaptık. Yani probiyotikler ve yağları beş tane patent aldık. Hülya Kayhan da çok yakın zamanda e, storelarda, seçkin eczanelerde ve sadece eczanelerde satıyor. Sonuç olarak bizim müşteri portfolyomuzda çok fazla şey var. Yani lipozomal C var, probiyotikler var, aromaterapi var ama hepsi de koşan ürünler. Yani arkasında imzasını attığımızda hiçbir üründe S F A Ar Ge dendiğinde hiçbir ürün piyasada ya acaba bu ürünler iyi mi kötü mü tartışmasına hiç girmiyor insanlar. Çünkü bir güven oluştu. Yaklaşık yirmi sekiz yıllık bir kuruluş. Benim e, yönetim kurulu olduğum, üyesi olduğum firma.
Evet.
iki bin on altı yılından itibaren ben de e, bu kuruluşa dahil oldum yönetim kurulu üyesi olarak ve son derece mutluyum. E, az önce kusura bakmayın araya girdi. E, probiyotiklerle ilgili e, gerçekten e, içerisinde Lactobacillus acidophilus'tan tutun da Bifidobacterium bifidum, Bifidobacterium infantum dediğimiz, yani bir bebeğin, sağlıklı bir bebeğin bünyesinde bulunan bütün mikroorganizmaları biz PreoKids'te topladık. Sağlıklı bir bireyin ihtiyacı olan yoğurtta bulunan, sadece yoğurt olarak değil, çünkü yoğurtta standart iki tane maya var ama bizim kullandığımızda dokuz tane farklı probiyotik var. Ve dolayısıyla hani zinde kalan hayatta kalıyor. Atalarımız Orta Asya'dan Orta Asya'dan Anadolu coğrafyasına gelirken belki bir detayı atladık. Probiyotikler sayesinde gelebildi. Neden? Çünkü Kavurmayı kuruttular, kavurma yaptılar. Yani eti kurutup içerisinde mikro, mikrobiyotasına, mikrobiyotalarına uygun bir şekilde kuruttular ve ayakta kaldılar. Kefirle ayakta kaldılar. Kefirin taneleriyle, yani Orta Asya'dan buralara kadar metabolizmaları, mikrobiyotaları güçlü olan ayakta kalıyor. Dünya bir İspanyol gribi geçirdi.
Evet.
yüz yıl önce. Belki bugün kovid on dokuz gibi. Yani bunların hepsini ütopik diyebilirsiniz. Belki bunların hepsi bir iddia, hipotez olarak kalmış olabilir. Ama günümüz modern bilim artık şunu kabul ediyor. İnsanların immün sistemi ayaktaysa Covid'le mücadelede son derece hızlı ve etkin bir şekilde atlatıyor. Ben de özet olarak şunu söylüyorum. Probiyotikler kesinlikle sonuçları kanıtlanmış etkili mikro işçilerdir.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Gerek, e, araştırma ve geliştirmesinde başından sonuna kadar bu ürünlerin yanında olduğunuz için ve ayrıca bugün bu programda insan sağlığını gerçekten doğrudan, e, etkileyen bu ürünleri bizlere tüm detayıyla anlattığınız için.
Ben de size teşekkür ederim. Beni e, bu programa, yani yıllarca yaptığınız e, İŞKOLİK programınızda e, yer verdiğiniz için. E, gerçekten Türkiye'de bu tarz programlara ihtiyaç var ve e, bu, bu programlar sayesinde insanlar e, doğru ürünü doğru şekilde kullanmayı e, ulaşılabiliyor. Yoksa biz sonuç olarak bir şekilde bu ürünlerle e, işte bizim partner olduğumuz kuruluşlar tanıtacaktı ama sizin sayenizde eminim ki bu Türkiye'de ivme kazanacak ve sağlığa bir kilometre taşı da siz koyacaksınız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, kovid on dokuzla mücadelede artık ön saflarda yer alacak olan askerlerimiz hazır diyoruz. Burada bir tabur asker var. kovid on dokuz kimmiş diyecekler. Doktor öğretim üyesi Sayın İsmail Aslan konuğumuz oldu. Hoşçakalın.